koşuyor?
4 maç Alexander Stanoyevic'le 4 maç 0 galibiyet, 0 beraberlik, 4 mağlubiyet, 0 gol. Evet, Konyaspor nereye koşuyor kral?
Güzel.
İlhan Palut'la iyi işler yapan ama Alexander Stanoyevic'le kötü.
Güzel.
İsmet bizi bir araya getir kralla.
Ben bu yönetime Yücel bir dakika dur. Ben bu yönetime sorarım. Alexander'ı size kim sundu? Bu adamı aklınıza nereden getirdiniz? İlhan Pamuk 2 senedir çok başarılıydı. Bu sene de başarılıydı.
İlhan Palut, İlhan Palut.
Şimdi İlhan Pamuk 4 maç Palut, İlhan Palut, İlhan Palut soruyorum.
Pamuk değil kral, Palut.
3 maç üst üste kaybetti de mi yolladınız İlhan Palut'u? 4 maçtır kaybeden bir Stanovic var. Yollamıyorsun. Hala arkasında duruyorsun. Yazıklar olsun size be. Utanın be. Türk futbolunu nereye getiriyorsunuz? Alexander geliyor. Kimsenin tanımadığı, bilmediği, aklından geçiremediği, Konyalı bile şoklarda küme düşmek için her şeyi yapıyorsun sevgili başkan. Devam et. Devam et. İlhan gibi bir teknik adam bulmuşsun ve sen onu yolluyorsun bir iki maç kaybetti diye ve bu adamı alıyorsun. Alexander. Ne yaptı sana? Utanmıyor musun? Kahrolmuyor musun? Üzülmüyor musun? Bu başarısızlık altında ezilmiyor musun? Konyaspor Başkanı. İsmini bildiğim halde söylemeyeceğim başkan. Seni kınıyorum. Yazık. Yazık. Bir Türk teknik direktöre sabır edememek. Yani bir teknik direktörü iki maç beraberlik, bir maç mağlup oldu diye.
Ama kral orada İlhan Palut'la da ilgili, İlhan Palut'un da eksik davranışlarıyla ilgili senin de biliyorsun yani bizim menajer kardeşimizin Hakan'ın da söylediği şeyler de vardı biliyorsun yani.
Ne var söyle, ben de bileyim de ben İlhan Palut'u da buradan ben de sallayıvereyim. Ne yapmış?
Saldırmaya gerek yok kral. Yani kulübün anahtarını almış.
Ayıp etmiş diyelim.
Ama işte o yüzden yolluyorlar. Yani bunu da yapmayacağız değil mi? Yani biz kulübün sahibi değiliz.
Tabii.
Kulübün sahibi yöneticiler, o şehir ama sen gelip kulübün de anahtarını alıp yani orada kralcılık oynayamazsın.
Asla. Asla.
O yüzden kral yani ben şimdi senin gibi düşünmüyorum.
Asla. Orada çalışan bir elemandır o.
Orada daha farklıyım. Ha buradaki tamam kral ama
Güzel. Çalışan bir elemandır.
Alexander'la şu anda 4 maç kötü gidiyorsa Alexander'la bu takım, bu oyuncular Anlaşamadılar bence. Uyuşmadı. Ten uyuşmazlığı var diye düşünüyorum. Ama İlhan Palut'un gönderilmesinde dediğim gibi yönetimin söylediği bir takım şeyler var. İlhan Palut bununla ilgili çıkıp söylemedi ama yönetim bununla ilgili birçok kanalda da benim söylediğim, bize gelen istihbaratla çok yakın şeyler söylendi. Neredeyse kulübün anahtarını almış, tek başına kralcılık oynuyormuş. Bu da yakışmadı İlhan Hoca'ya çünkü güzel şeyler yapıyordu, güzel izler bırakıyordu. Ama bu da onların iddiaları, benim değil, yanlış anlaşılmasın. Ben İlhan Hoca'yı tanımam, bilmem, bu konuda da nasıl olduğunu da bilmem. İddiaları söylüyoruz. Ama şu anda İlhan Hoca'nın karnesiyle Alexander Stanojevic'in karnesi arasında dünya kadar fark var. Şu anda İlhan Palut açık ara önde.
Yücel, ateş olmayan yerden duman çıkmaz kardeşim. Senin duydukların doğrudur. Doğru olma şeyi derecesi %80'dir. Hakan Şirin yalan söylemez. Sen de bilirsin. Demek ki İlhan Palut'un da gitmesinde kendinin kralcılık oynaması, kulübün anahtarını istemesi bana göre hak etmiş o zaman. Ya başarılı oluyorsun. Ne istiyorsun? O anahtar sende olsa ne olur, olmasa ne olur? Bu Konyaspor'un yerlileri, başkanı, yönetimi, ya yani sen başarılı oldukça onlar da mutlu olacak. Sen niye böyle işler yapıyorsun sevgili İlhan? Yaparsan el alemdir. Parayı veren düdüğü çalar kardeşim. Seni hemen anında sözleşmeni fesheder. Bir tekme vurur. Bak hiçbir yerde şey yapamıyorsun. Şu anda görev alamıyorsun. Yani aslında Alanyaspor İlhan'ı almalıydı ama valla Alanyaspor Ersun'u niye aldı anlayamadım. Tebrik ederim Alanyaspor. Çok bilen, çok çok bilen adamı aldınız. Harikasınız. Bravo, bravo, bravo. Bakalım Ersun Yanal Alanyaspor'a ne yapacak? Yücel, bunu söylemek zorundayım. Laf oraya geldiği için. Buyur.